You really
Oyuncu Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Uğur. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'te birinci bölümde karşınızdayız arkadaşlar. Bu ilk videomu inşallah beğenir ve like ve abone olursunuz arkadaşlar. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi başlayalım. Şuraya gideceğim. Sonra bu mapı görmüştüm YouTube'larda falan. YouTuber'ler oynadı bayağı bunu. Sonra ben bu mapı çözemedim. Yani hep lavları düşüyordum. Oynadım, çok oynadım. Hep lavları düşüyordum. Biraz kasıyor arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Biraz da lag var. Şunu lava düşürsek çok iyi olur. Lan lan lan. Hop kaç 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 kaç. Şurada bir chest vardı. Şurada görmedim mi la ben, yoksa yanlış mı gördüm? Dur bakayım. Evet, orada bir chest var. Ya onu nasıl alacağız? Heh. Bunu bırak. Şöyle şöyle. Tamam. Setimiz hazır değil. Bir kılıç bulsak fena oluruz da. Abi bayağı kasıyor ya. Dur. Şunu. Şunu. Abi dur. Şu lavlarlı maplarda çok fena kasıyor benim PC'ye. Allah'tan bak lava düşersek var çok kötü olur. Heh, şöyle şöyle şöyle. Lan görünmez yolmuş lan, ben düşeceğim diye korktum ha. Lan. Kafamda birisi geziyor ama. Lan. Uy, Allah. Hop, hop. Ya abi bari düzgün bir şey çıksaydı ya. Aha demir. 2, 3, 4. Aa orada bir chest var da oraya nasıl? Boş ver ya. Şimdi zaten karşımıza çıkacak inşallah. Zaten yol varmış da. Dur buraya gidelim bir. Allah düşüyorduk lan, gördünüz mü? Allah. Lan yine düşüyorduk ha. Ulan nedir bu bizim başımıza gelenler? Hop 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 hop, ben proyum pro. <gasps> Allah korktum yemin ediyorum. Ah. Abi çıkmaz mı, yemin ediyorum çıkmaz mı ya? Çok saçma ya. Aha.
Abi vallahi çıkmıyor. Yemin ediyorum çıkmıyor. Bir tane kılıç çıkmıyor, çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor ya. Dur, onu nasıl alacağız? Bunu alamayız. Şuna bakalım. Hah, ele şükür yağ çıktı ama şimdi şeyimiz yok. Bu bir böyle. Dur, al şunu. Abi çok yavaşım, farkında mısınız ya? Hop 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 hop. Hop, yürü abi, şuraya gideceğim. Gel. Gel. Burada chest var mı lan orada? Dur bakayım. Yok. Öbürüne bakmayacağım. Şimdi kim uğraşacak? Bakayım ya lan. Belki chest olur ha. Ay olmadı. Aha. Allah, buraya gelmeseydik var. Aha kılıç. Oh. Buraya gelmeseymişiz var ya oraya. İyi ki. Lan tepemde de varmış. Şunu koy. Bir. Hop hop hop. Tamam. Onu almaya gerek yok. Bir de şuraya bakalım. O yok, ok yok değil mi lan? Bakayım şurada. Şuraya bakalım hele. Altında falan var mı? Yok. Aha. Yok. Onu şeydek. Şurada. Düşüyorduk ha, değil mi lan? Şöyle. Hop hop hop. Daha meyve şey almayacağım zaten, yemek. Zor durumda kalmadığım sürece. Merdiven miydi lan o? Hop, şurada bir falan yok mu? Şuradan hop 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 hop. Aa, orada bir şey var. Oraya gidelim. Şurada şöyle bir şey. Lan şu delikte olması çok iyi olacak da. Şurada bir yerdeydi. Bekle. Ya bunu nasıl? Aa. Orada da var, burada da var. Abi ne kadar altta chest var lan. İyi de. Aha. Hop, ayak don yokmuş, don yokmuş. Allah yine düşüyorduk ya. Dur.
Şöyle şurada. Şunun bir altında galiba. De nasıl alamıyorum? Aha. Aha gördüm. Buldum ha. Almayacağım bunu ya. Şimdi şuraya gidelim bir şuraya. Merak ettim. Obsidian'de ama. Şöyle hop. Al şimdi. Dur bir tane çakmak yapak. Hop hadi. Abi ne kadar yavaşım ya. Hop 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 hop. Şunu at. Aynen. Bak yemeği yere atıyoruz. Ne kadar günah değil mi daha? Hop hop. Bu double chest değil mi lan? Şey vardı ya. Ama almışlardı da. Neyse gideceğim yine. Ha 4'e kalmışız ha. Dur Emir, dur lan. Emir Baba. Allah konuşmak kadar sana ilgi yazabilirsiniz. Niye gülücük koyuyorsun ki? Aha adam kafamda geziyor. Görüyorsunuz mu la? Bak adam kafamda geziyor. İsmini bir öyle. Lan ters mi gidiyoruz? İnşallah ters değildir lan. Ah. Hop hadi. Bak, almamış. Aha oley oley. Abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. İyi ki gelmişiz ha. Oh. Neden lan? Ama nasıl ya? Arkadaşlar böyle videonun daha çok gelmesi istiyorsanız like ve abone tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak için arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu videodan 30 like veya 40 like gelirse Minecraft 1. bölümde başlayacağım. 1. bölüm. Eğer gelirse arkadaşlar 30 veya 40 like gelirse 1. bölüm 1. sezon başlayacağım arkadaşlar. Ama gelmezse gelene kadar arkadaşlar başlamayacağım. 30-40 like bekliyorum lütfen. Bana like atarak eğer siz bana like atırsınız arkadaşlar hıp hızlı videolar gelebilir. Seri videolar yani. Aha orada. Allah. Açılmıyor. Açılmıyor lan, niye? Çünkü iki kıtlayalım. Chest var ya. Neyse dur. Hop hop. Tam blokların altından şey yapmıyormuş. Buraya nasıl gideceğiz ki?
Salla ya. Şunu şuraya gireceğim. Chest yoksa ben yokum. Oğlum olmazsa güzel fake olur ha. Vardır ya. Cidden yok mu? Cidden mi? Abi yapma lan. La oğlum ciddi misin? Korktum lan. Abi. Ah. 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 Abi. Ah. Ah. Abi. Allah. Acayip korktum beyler. Acayip korktum. Hiç bilmiyordum arkadaşlar. Hiç bilmiyordum. Yeminle hiç bilmiyordum. Ne bileyim öyle tıkladım. Oh. Abi kendimden geçtim ya. Ha, yatak da gelmiş. Of ya. Zaten öğrenmiş olduk ya, bu iyi. Şuralarla atlarda falan. Aha. Lan önümdeki chest'i göremiyorum. Hop hop. Ben parkur prosuyum yine parkur yapmıyorum ama. Allah! Lan yine düşüyorduk ya. Hah. Of be. Dur yerlere baka baka. Dur bir adam. Dur lan neydi o? Yok. Yapıyorlardı ya lan, nasıldı bu? Bende olmuyor. Lan düşüyorduk yine ya. Vallahi yine düşüyorduk ya. Hop dur. Dur. Sakin abi, sakin. Şöyle şöyle abi sakin, ne güzel. Oh temiz. Oh. Oh ne güzel. Oh temiz. Dur. Çubuk var. Ne şey yok. Oyunun beşti mesela. Abi bir şeyler bulmak lazım ya. Chestlerde bir baş bırakmamışlar ya. Zaten bırakmazlar da. Aa dur lan, ok yapayım dur. Oh yaptık yine. Vallahi yine iyiyiz ya. Yine yaptık ya, iyi. Oh, yayımız bulundu ya, o iyidir ha. Haydi bismillah. Nerede o? Abi gel abi. Hop abi. Hadi. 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 Yemek ya abi.
Hadi. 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 Abi hadi. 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 Abi ok bitti. Ok yok mu? Al abi. Nerede o? Şunları al. Hadi abi ya, yenmem lazım. İlk bölüm niye ya? Abi ikimiz de yandık. Abi kaç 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 lütfen lütfen. Abi ya. Of. Ya abi ya, çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer dediğim gibi daha çok böyle videonun gelmesi istiyorsanız like ve abone olarak bunu sağlandırabilirsiniz. Bir videom sonuna görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.